Adı Necibe Tay. 2020 yılının 55. tayı. Doğum tarihi 10 Şubat 2020. Babası Tümöz Bey, annesi Haşin. Bu tayımızın cidago yüksekliği 149 cm, göğüs çevresi 160 cm, incik çevresi ise 18 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında al dişi tay olup Ergüçlü, Ortaylı, Aypars, Yarımada, Alesta, Haydarefe, Orman Esintisi, Pekalp, Baldiyar, Çilingir ve Taşan isimli taylarla babadan kardeştir.